Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Lenovo K6 Note modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Evet, bu işlemlerimi referans cihazım olan Lenovo K5 modelinde gerçekleştirdim. Siz kendi Lenovo cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Format işlemine geçmeden önce cihazınızda bir Gmail adresi varsa bunu ayarlar bölümüne girip buradan hesaplar bölümüne tıklayıp buradan da kayıtlı Gmail'inizi kaldırmanızı öneririm. Gmail'inizi kaldırmadan telefonunuza format atarsanız cihaz açılış ekranında sizden bu Gmail'i ister. Gmail adresinizi bilmiyorsanız maalesef telefonunuzu normal bir şekilde açamazsınız. Bu gibi sorunlarla karşılaşmamak için cihazınızdaki Gmail'i kaldırıp telefonunuza format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Evet, bu bilgilendirmeyi de yaptıktan sonra burada açık konumdaki Lenovo cep telefonumu kapatıyorum. Evet, telefon kapandıktan sonra biraz daha bekliyorum ve kapandığına emin oluyorum. Format işlemine geçmeden önce bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi format işlemimize geçebiliriz. Burada kapalı konumdaki Lenovo cep telefonumda ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşlarına aynı anda uzunca bir süre basıyorum. Logo geldikten sonra açma kapamadan parmağımı çektim. Diğer tuşta parmağım biraz daha basılı kaldı. Ve bunun sonucunda da bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda Recovery kısmına tıklıyorum. Evet, Recovery'ye tıkladıktan sonra klasik format menülerinden alışık olduğumuz bir ekran bizleri karşılıyor. Bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla bir kez onaylıyorum. Daha sonra gelen menüde ses kısma tuşuyla yine aynı şekilde Yes bölümünün üzerine geliyorum ve telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Bu işlem sonunda bir önceki menüye geri atıyor bizi. Bu menüde Reboot System Now bölümünde, yani en üstteki bölümde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Evet, şu an telefonum açıldı. Yaklaşık 5 dakika gibi bir süre geçti. Bu süre sonunda bu şekilde başlangıç ekranı bizleri karşılıyor. Bu ekranda Türkçe dilini seçip başlangıç ayarlarını yaptıktan sonra Lenovo cep telefonunuzu sıfırlanmış bir şekilde gönül rahatlığıyla kullanabiliyor olacaksınız. Bu işlemleri yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.